Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İşaratül İcaz fi Mezannil İcaz adlı Bediüzzaman'a ait tefsirden Sure-i Bakare'de münafıklarla alakalı iki temsilden ikincinin ayetlerinin kelimelerini tahkik ediyorduk. Yani kelimeler. Hangi cümledeydik? Malumunuz, yani onu hatırlatalım. Bir defa semadan bir sağanak yağış geliyor. Bunu açıkladık. Orada karanlıklar var, gök gürültüsü var, şimşek var. Tabii yani böyle bir şeye tutulanlar parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Ta ki ölüm korkusuyla yıldırımlardan korkarak. Ama kafirleri Cenab-ı Hak bütün yönleriyle kuşatıyor. Şimdi şu cümleye geldik. Ve emmâ hey'atu cümleti. Şu cümlenin kelimeleri, kelimelerinin şekilleri. Heyat dediği sadece kelimeler ve harfler değil. Yani tekrar ediyorum bunu ki anlayalım. Yani mesela fiil gelmiş. Neden isim değil? Fiil gelmişse niye fiili müzari? Neden fiili mazi değil? Bunlar heyet teşkil ediyor. Bu cümle hangi cümle? Yekâdul berku yahtafu absarahu. Yani neredeyse şimşek gözlerini alıp götürüyordu. Götürecekti. Şimdi festinafuha, bu yeni bir cümle başlangıcı yapmış. Atıf falan yapmamış burada. İstinaf o demek. Yani bir cümleye ilk defa başlangıç yapılmış. Yuşiru, böyle bir yeni cümle yapılması şuna işaret ediyor. İlâ enne sâmi'a yekûlu. Dinleyici, Kur'an'ı dinleyen adam şöyle soruyor. Elâ yentefi'ûne bil berkil muhaffifi li belâi zulmeti anhum. Yani onların üzerindeki karanlık belasını hafifleten şimşekten faydalanarlar mıydı? Hani diyor ya şimşek çaktı. Böyle bir soru soruyor. Yani gizli bir sorunun cevabı aynı zamanda istinaf. Feucibe, bunlara işte cevap veriliyor. Hayır. Faydalanacakları yere daha kötü <laughs> oluyor. Gözlerini alıp götürecek şimşek neredeyse. <laughs> Feucibe, cevap veriliyor ki bi ennehum, onlar yehafune mined darari, gelecek zarardan korkuyorlar. Fadlan anil fayde. Faydayı bırak, zarardan korkuyorlar. Nedir o zarar? Gözlerini alıp götürebilir şimşek. <laughs> Ve emma yekadu, neredeyse. Yekadu demek neredeyse. Kâde ef'ali mukarebeden. Yani neredeyse yekadu yamut, neredeyse ölecek, ölmek üzere vesaire gibi yani bu. Neredeyse giderecek şimşek onların kulak görme duygularını alıp götürecek.
Ve emmâ yekâdu feyuşiru, şuna işaret ediyor. Bi'tibari hassatihil meşhura. Yani bu ef'al-i mukarebe dediğimiz yaklaşma ifade eden fiillerin özel özelliği sebebiyle ila vücudi sebebi zevalil basari. Gözün, görmenin tümüyle ortadan kalkma sebebinin varlığına işaret. Yani öyle şimşek kolay değil. Çarparsa senin gözünü alıp götürür. <laughs> Bu. Lakin ancak lem yezelli vücudi mani. Bir engel olduğu için yani gözün gitmesine henüz yani devam ediyor bu. Göz devam ediyor. Neredeyse diyor zaten. Neredeyse alıp götürecek. Ve amma yahtafu. Yahtafu demek yani kapmak. Bi'timari istimalihi, yani kullanılışı itibariyle kema ihtatafathul gulu vel ukabu. Yani bu da çok önemli. İşaret ediyor. Yani burada çok enteresan. Gul ve ukab. Bak kardeşim. Burada gul, gul yabani falan diyorlar ya, evet. Sanki bir yani. Şu bak, bunları ezberleyeceksin. Şunu burada bunu, yok o değil. Buradaydı.
Kamus mu hangisi?
Yok yok yok, bir Türkçe. Ha şu. Gul. Bakacağız ki yanlış mana vermeyelim. Yani eksik olmasın.
Gul.
Gul. Ha. Bakalım bu arkadaş mana vermiş mi? Sözlüğe bakmaktansa Şadi Eren hocamıza, yani yanlışlık yapmalım. Ukab ile şey, ukab dehşetli bir azap manasına da geliyor. Tamam. Geliyoruz kardeş. Yani bakalım, bir yanlışlık yapmayalım. Bir yanlışlık yapmayalım. Diyor ki Mines sabaiki haderal mevt. İşte bu. Gul yabani diye tercüme etmiş. Doğru. Ukab dediği de kartal. Kartal manasına.
Güzel. Yani bir yanlışlık yapmadık yani. Anlatabildim mi? Yapmayalım da. Niye yapalım? Bakalım. Sözlüğe de baksak aynıydı. Neyse burada kalsın bu sözlük. Gul yabani. Gul yabani dediği bir garip bir mana yani biliyorsun. Cin çarptı gibi bir şey. Yani sen o, demek ki tıpkı hatf daha ziyade cin çarptı veyahut da kartal çarptı. Yani kaptı aldı, kapıp almaya ihtitaf diyorlar. Fefihi bu kelimeyi kullanmakta belagatun latifetun tebriku lizzihni. Zihne şimşek gibi çakan çok ince ve güzel bir belaat var. Neymiş o? Ve tuşiru şuna işaret ediyor bu yahtafu kelimesiyle ila ennel berka şimşek yusabiku şua'el ayni. Gözün şualarını geçiyor. Anlatabildim mi? Onun önüne geçiyor. Min kabli en yasile ilel eşyai. Eşyaya ulaşmadan önce liyahhude suvaraha. Ta ki onların şekillerini alsın. Yamurru huve aleyhi. Onun üzerine uğruyor. Gözün üzerine. Feyakta'uhu. Onu kesiyor. Ve yadribu ala cüfnihi. Tam ortasına vuruyor. Anlatabildim mi? Cüfn dediği o gözün içine, yarığına. Anlatabildim mi? Gözün kapak özür dilerim. Gözün şuasını kesiyor, kapağına vuruyor. Fe yezhebu bi nurihi, ışığını gideriyor. Keenne nurel ayn, sanki gözün nuru lemma harace min beytihi musrian, acele bir şekilde evinden çıktığında liştinai suveril eşya, eşyanın şekillerini almak, derlemek için, yani biliyorsun göz şekilleri derliyor. Yusari'ul berku, hızla şimşek çarpıyor. Ellezî huve şuâ'u aynil leyl. Gece gözünün ışığı, şuası olan şimşek çarpıyor. Yani ondan önce gidiyor. Feyahudu min yedi şuâil ayni suretehu. Yani gözün şuasını karşıdakinin şekillerini almadan önce elinden alıyor. Kable isalihi ilel mahzen. Esas gözün mahzenine yani hazinesine ulaştırmadan önce. Ey yehtelisul berku. Yani şimşek çarpıp alıyor. İhtilas demek çarpıp kaçan hırsızlara deniliyor. Suretehu min yedihi. Yani onu gözün alacağı şekli elinden kapıp alıyor. Ya müthiş bir incelik ya bu. Neden yahtafu kullanıyor? Ondan dolayı. Demek ki öyle vuruyor ki göz ışınlarıyla karşıyı görmek yerine şimşek onu elinden aldığı için artık bir şey göremez oluyor.
Ve emmâ absârahum. Gözleri kelimesine gelince feramzün, bu da işarettir. Binaen ala kevniha mir'aten lil kulub. Gözler kalplerin aynası olmasına binaen şuna işarettir. İlâ ameli besairil münafikin el müteamiye. Yani münafıkların kör olan gözlerinin ameline işarettir. Neden kör? Anil berahinil kataatil Kur'aniyeti. Kur'an'ın kesin bürhanlarından kör olan münafıkların gözlerinin yaptığına işarettir. Ameline işarettir. Allah Allah. Gelelim şuna. Yeni bir cümle. Şimdi neredeyse şimşek onların gözlerini kapıp alacak. Bu cümle.
Kısa bir süre güneşe baktığımızda sonra dışarıya dış dünyaya göremiyoruz.
Evet, öyle yapıyoruz da dışarıyı göremiyoruz da aferin sana. Çok güzel misal verdi İbrahim kardeş. Şimdi güneşin kendisine tam tepedeyken baktığımızda kısa bir süre çevreyi göremiyoruz. Şimşek de demek gözün görme kabiliyetini böyle alıp kapıp gidiyor. Ve emmâ hey'atü cümleti. Şu cümlenin kelimeleri ve kelimelerinin vaziyetleriyle alakalı ise hangi cümle? Kullema adâ lehum meşev fihi. Ne zaman o şimşek onlara, yani bu sağanak yağmura tutulanlara, ki münafıklar bunlar, ne zaman aydınlatma yapsa meşev fihi, hemen o aydınlıkta yürümeye başlarlar. Ama ve izâ atlama aleyhim, onlara karanlık getirdiğinde gözlerini hani alıp götürüyor ya, kamu, dikilir dururlar. Şimdi gelelim bunun izahına. Evvelen fe istinafuha. Bunu atıf yapmadı. Direkt cümle kendiliğinden başladı. İstinaf bu. Bu yuşiru ila, şunu işaret ediyor ki enne sami'a, Kur'an'ı dinleyen bir insan, hinema ra'a ihtilafel musibeti ve tegayyuraha, bu musibetin değişmesini, farklı farklı oluşunu gördüğü zaman sâle an şe'nihim fil haleteyni, her iki durumda yani değişmesi durumunda bir musibet geliyor, yani ışınlandırıyor, sonra kararıyor vesaire. Bunları sorar onların durumunu. İşte feucibe bizalike. Böyle cevap verildi Kur'an tarafından onlara. Denildi ki evet, ışık olur ama şimşekten güya, ama sonradan zulümat gelince dimdik dururlar. Ve emma küllema, her ne zaman demek kelime manası. Fil idaeti demek bu. Yani ne zaman ışık verirse. Ve izada fil idlami, karanlığa işaret ediyor. Yani buna şart ve cevap şeklinde, ceza şeklinde açıklıyoruz. Şart cümleleri bunlar. Kullema adâe lehum meşev fihi, ne zaman onlara ışık verse yürürler ama karanlık olduğu zaman da Dikilip dururlar. Fe işaretün, bunlar işarettir. İlâ şiddeti hirsihim ale diyai. Işığa aşırı derecede hırslı olduklarına işarettir. Ama faydası yok. Yentehizûne edne diyai fursatan. Yani ışığın en azını bile fırsat kabul ederler. Ama bir işe yaramaz. Ve eydan yine küllema, küllema kelimesi ne zaman ki demek. Mutadamminun li kıyasin müstakimin istisnaiyyim. Allah Allah. Kıyası müstakimi istisnaiye, kıyası müstakimi istisnaiyi ihtiva etmektedir. Ne demek bu? Yani bunu bakalım ki, yani olay şu. Biliyorsunuz iki türlü kıyas var. Birisi kıyası iktirani. Yani eğer mantıktaki kıyası kastediyoruz. Kıyas iktirani demek eğer bir kıyasın mukaddimeleri, birinci ve ikinci mukaddime diyoruz biz buna, kaziye-i hamliyelerden oluşursa biz ona kıyası iktirani diyoruz. Onu bırakalım. Eğer bir kıyasın mukaddimeleri, iki mukaddime olur kıyasta, şartiyelerden oluşursa, yani kaziye-i şartiyelerden, o zaman biz buna kıyas istisnai diyoruz. Yani mesela örnek verelim ki anlaşılsın. Ne zaman güneş doğarsa o zaman gündüz olmuştur. Ama güneş doğdu, öyleyse gündüz olmuştur. Şimdi birincisi nedir? Ona biz mukaddem diyoruz. Ama ikinciye de tali diyoruz. Birinci mukaddime, ikinci mukaddime demiyoruz. Şimdi bu müstakim olursa, yani tam düzgün, farklı bir netice çıkmazsa kıyas-ı müstakim diyoruz. Bu kıyas-ı müstakime misaldir. Burada önemli bir kıyas-ı müstakim var. Nedir o? Ne zaman ışık olursa yürüme imkanı vardır. Anlatabildim? Yani ancak karanlık olursa dikilir dururlar. Anlatabildim? İşte yani kıyas-ı istisnai bu. Böylece oluşuyor. Başka bir mesele var mı? Yani şimşeğin her çakışında karanlıktakiler ziya gelir gelmez hemen kalkıp o ziya içinde yürümeye başlıyor. Şimşek çaktı, öyleyse netice veriyor ki şimdi aydınlanma başlamıştır. Şimşek yok, öyleyse netice veriyor ki dünya şimdi karanlıktır. Anlatabildim mi? Tatbiki bu.
Gayet açık. Örneği bu. Şimdi ve emma gelelim edâ lehum. Ne zaman ki onlara ışık verirse cümlesi. Evvela bilamil ecliyeti ve nef'i. Arapçada harfi cer olan lam menfaat için olabilir. Ve bir iyilik için. Yani burada onların lehine ışık verirse manasına. O manaya. Feremzün işte bu işarettir ki ile ennel musabel medhuşe, dehşete kapılan ve bu sağanak musibetine tutulan bir insan yestagriku fi haceti nefsi, kendi canının ihtiyaçlarına boğulur kalır. Başka dert düşünmez. Hatta yazunnu eddiyâ ellezî tenşuruhu yedül kudreti fil alem. Bak bak, alemde kudret elinin neşretmiş olduğu o ışığı da zanneder ki li alâfi hikemin külliyetin, külli binlerce hikmetler için Allah'ın yedi kudretinin alemde neşrettiği ışığı da zanneder ki ennehul muradu bihi hassatan. Sırf kendin için gelmiş zanneder. Halbuki o şimşek ışığının çok hikmetleri var. <laughs> Yani bütün ışıkların öyle. Ama sadece kendini düşünüyor. Onun için lam gelmiş. Ve yedül kudra, halbuki kudret eli innema erseletu li ecli. Sanki kendisi için göndermiş gibi o ışığı zanneder. Nasıl gizli bir mana. Bunu çıkarmak zor bize. Gelelim, bu da çok ilginçtir. Ve emmâ meşev, yürürler. Ma iktidail furseti es-seyre seri'a. Yani hızlı bir şekilde yürümeye fırsat ortaya çıkarmasına rağmen fe işaretun ila, şuna işaret. İlâ ennel musibete ek'adethum. Ancak başlarına gelen musibet onları oldukları yere oturtur. Çünkü arkasından karanlık geliyor. Şimşek ışığıyla durmuyor ki. Femâ sayruhumus seri'u, onların hızlı yürüyüşü olamaz. İlla meşyun ve hareketun alâ mehlin. Yavaş yavaş hareket ve yürümedir. Çünkü karanlık geliyor arkasından. Onun için meşi kelimesi kullanılmış. Allah. Seyir hızla yürüme. Meşi adım adım yürüme. Ve emmâ fihi, Allah Allah, yani o ışıkta yürüyorlar. Fe işaretun, şuna işaret. İlâ enne mesafete hareketihim addiya. Onların hareket mesafesi ışık kadardır. Ellezî huve levnüz zaman. Işık demek zamanın rengi demektir yani bu. Fekeennehu yuhaddidu lehumul mekan. Sanki o ışık onlar için yeri de tahdit ediyor. Yani ne kadar yürüyeceklerini de sınırlıyor.
Ve amma ve iza, ama karanlık yaptığı zaman o felvavu, bu vav ramzün işarettir gizli bir şekilde ila tecdidil musibeti li teşdidit tesir. Etkinin çok şiddetli olmasından dolayı musibetin yenilenmesine işarettir. Ve'yi getirdi çünkü. Yani ışık yaptığında yavaş yavaş yürümeye başlarlar ama karanlık yaptığında ayakları üzerine dikilir kalırlar. Ve emmel ihmalu vel ciz'iyyetu fi iza, Allah Allah, akse küllema. Şimdi küllema ne zaman aydınlatırsa demekti. Ama iza olduğu zaman. Burada mühmel. Mühmel demek yani bütün zamanlarda değil. Öteki öyle değil. Külli bu. Ve cüz'ilik var izada. Demek ki karanlık yapması her zaman için geçerli değil. Ama küllema adaa o ayrı. Akse küllema, küllemanın tam tersine izanın külliyet ifade etmemesi, ihmal ve cüz'ilik ifade etmesi fe işaretün şuna işaret. İlâ şiddeti nefretihim ve ta'amihim. Onların nefretlerinin bu hadiseden dolayı ve aynı zamanda kör gözlerinin şiddetine, kör oluşlarının şiddetine işarettir. Fete'huduhum, onları kapar, o karanlık, ve hum mungamisune fi anil fursati, tam fırsat anına yani yakalamışken, avuçlamışken karanlık onları kapar. Ve amma adlame, kapkaranlık yaptığında kelimesine gelince bil isnadi ile berk, bu kapkaranlık yapmayı şimşeğe isnat ediyor. Bu karanlığı yapan şimşek yine. Fe işaretün ile şuna işarettir. Enne zulmete ba'de diyai eşeddü. Aydınlıktan sonra zulmet daha şiddetlidir. Önce ışık verdi, sonra gözü alıp gitti ve karanlığa düşürdü. Ve imaun ila, şuna da imadır. Enne hayalel musabi, böyle bir musibete maruz kalan adamın hayali lemma ra'el berka, yani şimşeği gördüğünde tarade zulmete, karanlığı kovar. Ama sümme zehebe, sonra ışık gider. Vemtele'e mevdi'uhu, ve ışığın yeri dolar. Bir zulümati, karanlıklarla dolar. O zaman yetehayyelu, bu alçak hayal eder ki ennehu intafa, o ışık söndü gibi zanneder. Ve evrete duhanen, duman çıkardı ve söndü gibi zanneder. Her şey bitti.
Ve amma aleyhim, onların üzerine diyor. Yani ala daima aleyhteki şeyler için, zarar ve benzeri şeyler için kullanılır. Lam fayda için kullanılır. Okuduk ya biraz önce. Dikkat edersen aydınlatmada lam kullandı. Ama zulmetin gelmesinde ala kullanıyor. Ve amma aleyhim el mulevvihu bid-darari, zarara işaret eden, telvih eden aleyhim kelimesi fe işaretun ila, şuna işarettir. Ennel izlame, yani şimşeğin kapkaranlık yapması leyse tesadüfiyen, tesadüfi değil. Bel cezaen li amelihim, belki onların yaptıklarına ceza olarak geliyor. Ve remzun ila, şuna da gizli işarettir. Ennel methuşe, böyle bir musibetten dehşete kapılan adam, yetehayyelu zulmetel mali'ete lil feda, fezayı dolduran karanlığı hayal eder kafasında. Keenneha, sanki o zulmet taksidu min beynil eşyai, bütün eşyanın arasında kastediyor. Zalikel insane sagîra zelil, bu alçak ve küçük insanı kastediyor, geliyor gibi zanneder, hayal eder. Ve tec'aluhu hassatan, özellikle de onu kılar, yani bu musibete giriftar olan adamı hedefe hücumiha ve idrariha, hücum ve zarar vermek için ana hedef tayin etmiş gibi olur. Ve emma kamu, dikilir kalırlar. Kamu demek ayakta durdular demek. Bedele sekenu, sakin oldular. Yerine kamuyu getirmesinin sebebi. Neden sekenu demedi de sakin oldular? Ama kamu dedi. Neden? Fe işaretun ila, şuna işaret. Ennehum, onlar bil musibeti ve şiddeti teşebbüsü. Allah Allah. Musibet ve bir de yürümeye teşebbüs etmenin şiddetiyle tekavvesu kerraki'i. Rükûa gidenler gibi böyle belleri büküldü. <laughs> Büküldü kaldı. Anladın? Kema huve şe'nul müciddine fil amel. İş yaparken çok ciddi çalışanlar eğilir ya. <laughs> Öyle değil mi? Bağ kazanlar, tarla kazanlar. Belleri eğilir ya. <laughs> Enteresan bir. Öyle demiş değil mi? Bir bakalım ki nedir? Çok enteresan bir şey. Belleri bükülmüş yani. İşine ciddi yapışan öyle tabii tabii eğiliyorlar ya. O da doğruymuş yani. Kamu da bitti. Ya kardeş, kardeş, kardeş. Evet. Ne durumdayız?
Durumlar iyi.
Durum iyi de yarın bitireceğiz. Yani çünkü bir tane okusak yarına az kalıyor. Yeni bir mevzu geliyor. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekum geliyor. O zaman cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha.